Merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Map'in adını unuttum. Yukarıda yazıyor mu? Yok, yazmıyormuş. Ya da yazıyor da ben göremedim. Her neyse. Son oyuncudayız. Öyle. Elimize başlayacak birazdan. Kimsenin ismi yok abi ya. Evet, elimiz başladı. Aynen. Sese doğru koyacağım. Çok kötü itemler çıktı. Direkt arkama doğru yardıralım abi. Şimdi şu gemide aynen yukarıda chest var. Bir de içeride şey var sanki. Bundan bilmiyorum. Pickaxe vardı, iron. Bilmiyorum yani. Bunda mıydı unuttum. Her neyse. Aynen. Gördüğünüz gibi demir kazma var iki tane. Güzel bir şey çıksa keşke. Her neyse şöyle yukarı şuraya doğru gideceğiz. Balık yiyek. Hamsi. Bunları ya. Abi gel. Bunu da at, eşya çerçevesi nedir ya? Bunu da tekini at. Buralarda bir yerlerde chest yukarıda var. Ya buralarda var mı? Ona göre gideceğim. Yok gibi, neyse tekrar geri döneriz. Biz şunu alalım. Bir kılıç çıkacak. Tüh be, çıkmadı. Çıksa güzel olurdu. Neyse, doğru pickaxe'ımız vardı. Unuttum ben onu. Pickaxe'la keseriz olmadı yani. Bizde çareler tükenmez biliyorsunuz. Neyse ben susayım, şarkıyı dinleyin siz. Ben de şimdi adında boş boşuna şarkı yapıyorum. Mal mıyım ben? Ne oluyor lan? Abi her chest'ten de iron çıkıyor ha. Yani istesem çıkmaz. Şimdi adam hayvani şekilde gelişmiş. Şunu kapat ya. Bir atlayamadım. Buranın mantığı nedir? Bir taş kılıç çıksa buraları adam toplamış. Gel buraya. Bak o kılıç benim. Ulan nasıl çıkacağız? Allah kahretsin. Gel buraya dostum. Ayıp ol. Ha bir dakika. Böyle çıkamıyoruz. Bakın şimdi sinir oldum.
Dolaşacağız bir daha ya. O adamdan da iyi itemlar çıktı ha. Şimdiki. Oba. Aynı hasar veriyor. Ama bunda şey var. Koruma yapabiliyorsunuz. At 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 at. Tamam. Bunu da buraya koyalım. Seni at. Tamam. Seni at, seni at. Tamam. Bunları yak. Tamam. Şimdi hala itemlarımız iğrenç. Çok kötü yani. Bizim acilen iron set olmamız lazım. Ya iron set değil de chain zırh bulsak yeter ya. Bir tane de leather legging. Chest almışlardır ama yine de almamışlar ümidiyle gidiyorum. Gerçekten de almamışlar. Aman Allah'ım. Bu chest mi? Ağzımı seveyim ben ya. Tam da istediğim şeyler çıktı da. Vallahi. Bir de taş kılıç çıksa çok... Lan ne oluyor? Ha. Bir de taş kılıç çıksa çok güzel olacak da. Abi <laughs> bu kadar mı olur ya? Tamam, daha da bir şey istemiyorum. Şunu alırım. Abi yok böyle bir şey ya. Bir de crafting bulsak. Ha neyse, ortaya gideriz onun için. O chest'e bakmıştık. Buralarda adam var mı? Bu arada arkadaşlar yeni seriye başlayacağız. Kitle Hunger Games. Yani yeni seride denmez de. Yani yine de farklı yani ama yine de yeter ama ha. Şey yapacağız. Survival Games'le aynı yani. Sen geç. Çok güzel. Şu an zırhımız çok güzel. Ha, ne diyordum? Mesela bu 7. bölüm olacak. Bir tane de Kitle Hunger Games çekeceğiz. O da 8 olacak yani. Farklı bir başlık altında olmayacak yani. Güzel yani, eğlenceli saracak. Bence. Sonuncuda ne kadar iron çıkıyor ya. Bu da istemeden chest buluyorum. Güzel iron set olduk. Şimdi bize bir lazım olan diamond veya crafting. Burada var mı? Crafting olsa ya. Bunlar da sanırım tuvalet ağaçlarına. Şöyle.
Uf, adam gelmiş. Diamond Sword'tu. Adam hack görüyorsunuz. Abi bir kalp, bir buçuk kalp canımız var. Zor kurtulduk vallahi. Ama bayağı o adamın da canı az yani. Gördüğünüz gibi peşimden gelmiyor. Çünkü o adamın da canını bayağı indirdim. Hemen bir tane kendime Iron Sword yapayım da bari. Hafiften kendimi koruyabileyim. Biraz F3A yapayım. Tamam. Adam gözükmüyor. Burada da tam adam Iron Sword yaparken ölmüş herhalde. Ben de ölmeyeyim bari hemen. Heh, tamam. Tamam, şimdi gidebiliriz abi. Iron Sword, Iron Set, Iron Sword çok güzel. Şu an bir de eksiğimiz. Adam bu açıklaması nedir abi? Bu son oyuncu şimdi normalde çok az hacktir yani. Zaten Iron Sword yaptık ya. Ne oluyor lan? Abi burada nasıl becerdiniz onları yapmayı ya? Crafting, crafting. Beyler bu videoyu ölsem de atmayı düşünüyorum vallahi ya. Bu kadar mı olur yani? İstediğim oluyor ha. Vallahi. Ölürsem atmam da yani yedeklerim yani bunu. Silmem. Ah. Yere Iron Chestplate attım yani. O kadar zenginiz. Elin başlarında da böyle olsak çok da iyi, çok da güzel olurdu. Yani. Bunlar ne? Ya map kim yaptıysa artık. Buradan selamlar yani. Tamam, devam edelim şimdilik. Şu ayarda şöyle. Yok mu adam? 5 kişi kalmış. 7 dakikada 70'e kalmış. Evet, adamın teki burada. Evet, gel bakalım buraya dostum. Gel buraya. Adam beni yakmaya çalıştı ama yakamadı. GG. Güzel. Şu itemların hepsini at. At at at. At. Gel.
Tamam. At ya, yakarız şimdi. At. Bir tane yedek defense. Yok. Tamam, bununla da. Heh, tamam. Tamam, at bunu. Ortalıkta adam var mı? Şöyle bir F3 yapayım. Yok. Tamam ya, at şunu da. Ekmeği de at. Golden Apple'ımız da varmış. O şekiller şekiller. Bu da son zamanlarda ağzıma takıldı. Salak salak söylüyorum. Ben niye oraya atladım bilmiyorum. 4 tane de golden carrot var. Selam dostum. Hadi belki kesersin. Abi ne yaptım ben? Fail'ı gördünüz beyler. Golden Apple yemek istiyorum. Tehlikeye hiç atmak istemiyorum. Kaçma dostum. Koş abi, onun canı az. Şimdilik başımıza dert almayalım. Koş, şu okumu da alayım ha, ben alırım yani. Bunu ben yaptım. Koş yoluna demire saplandı. Alırım. Abi görüyorsunuz bendeki şu lag olmasın yani. Tamam, benden unutluk var da yine de yani lag olmasın yani, ben lag istemiyorum. Hayatta en çok nefret ettiğim şey lag'dır. Abdullah'ın da lag'dır. Herkesin lag'dır zaten. 4 kişi kalmış. Şimdi bu adamı kesince 3 kişi kalacak. İkisi tim olsa. Abi buradan vurdum, helal olsun bana. Okum bitti. Şu oku alacağım. Son okum. Vuracağım. Vuracağım. Tüh, vuramadım. Neyse, o adam ağaçların arasına girerse mecbur ölecek. Açıldı, alacağım şimdi adama. Güzel. Son bir vuruşluk canı kaldı. Gel buraya. Bir tane daha vursak kesin ölecek. Şöyle açılı gidelim. Okum yok ya olsa. Ben vuramadım. Heh, güzel. Adam öldü. Şu anlık hiç lazım item yok yani şu an. Her şeyim son. Olta çıktı ha. Ben de bir eksiklik var diyorum. Hemen at. At, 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 at. At, at. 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 Bir tane okumuz var abi, şaka gibi. Deathmatch başlıyor. Şimdi bunların ikisi tim olsa bana çok zorluk çıkartır. Ama yine de ölsem de atacağım videoyu. <clears throat> Çünkü yani o kadar şey oldu. Mesela chest'ten iron chestplate falan çıksa desem dedim, çıktı yani. Sırf o yüzden yani bu videoyu atacağım yani. Hani zaten deathmatch'e kadar iki kişi mi ne kestik yani.
Adam bana diyor herhalde neredesin diye. Ortaya, ha, gördüğünüz gibi bunların ikisi team. Beni zorlayacaklar. Okum da yok. Hadi bakalım, bismillah. Iron set, tahta kılıç. Diğerinin durumu nasıl? Şu an heyecanlandım. Tamam, şimdilik. Adamlar hack çıkmazsa clean up yaptık bu adama. Tam bir tane vurdum. Gel buraya. Adamdaki şey, bendeki lag'ı görüyorsunuz. Çok noobca. Adamla önce team olalım. Güzel. Şimdi galiba yedik beyler. Adamların ikisi team. İnşallah şey olur. Abi. Güzel, adamı yaktık. Güzel bir şekilde. Şimdilik. Ben de yandım bu arada. Güzel abi. Güzel, o adam ona daldı. Biraz heyecanlandım. Hala arkamdalar. Sesim de titriyor olabilir çünkü 2 vs 1 hiç sevmem. Gördüğünüz gibi adam havada uçuyor çünkü bende acayip lag var gerçekten. Adam kendini yaktı gördünüz. Ben de yandım bu arada. Bir golden apple'ım olsa ben bunları keserim de. Abi yok işte. Mecbur öleceğiz beyler. Yapacak bir şey yok. 3.5 kalp. O onu kesti. Hadi abi. Abi. Abi vurdum adama. Çok az canımız var. Adamı kesmem lazım abi. Yapacak bir şey yok. Ama adamın canı full. Güzel, adama birkaç defa vurduk. Abi hadi. Güzel, GG abi. Of abi. Oh vallahi var ya, rahatladım, terledim şu an. Ama adamlar iki kişiydi gördünüz, ikisini de kestim. Ve ben de lag olmasına rağmen yine kestim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama bir şey söylemeyi unuttum. Bize ya bunu bir tek söylemedik ya hiçbir bölümde. Bizi desteklemek istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.